Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hz. Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız.
Dünya ve mafihayı bilen arif değil. Arif oldur bilmeye dünya ve mafiha nedir? Güneşe bakarken kaybolan yıldızlar gibi dünyanın cazibedar güzelliklerini görmeme, hatta kendini bile görmeme orada. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme öyle bir Halilullah deyince o İbrahim'di buyurur. El-Hak o Habibullah'tı ve Habibullah zimninde Halilullah'tı. Fakat o ne kadar büyükse tevazu itibariyle de o kadar mahviyet, tevazu ve hacalet içindeydi. Eğildikçe eğiliyordu, tevazu kanatlarını yerlere kadar indiriyordu. Allah da onu yükselttikçe yükseltiyordu. Miraçla serfiraz kılıyordu ve Cibril-i Emine yürü top senin, çevkan senindir bu gece diyordu. Ben bir adım daha atsam yanarım diyordu. Yol senin diyordu. Tevazu ile, mahviyetiyle haşa o hiç değil her şeydi. O gaye ölçüsünde bir vasıtaydı, bir vesileydi. Fakat o kendine öyle bakıyordu. Kendini sıradan bir insan gibi görüyordu. Sadece misyonu üzerinde hassasiyetle duruyordu. Çünkü Allah ona sen misyonunu, vazifeni yerine getirmediğin zaman risaletini tebliğ etmemiş olursun diyordu. Vazifeden kaçma demektir bu. Askerlikten firar etme demektir. Dolayısıyla hassasiyet onun üzerinde duruyor. Vazifem, mesuliyetim, sorumluluğum diyordu. Onu vuruyor, vurguluyordu. Vurgulamaması düşünülemezdi onun. Çünkü Allah Celle Celaluhu zatıma mirat edindim zatını, bile yazdım adım ile adını Süleyman Çelebi diyor. La ilahe illallah, bakın oraya. Lafz-ı celalenin noktalandığı yerde ne başlıyor? Muhammedur Resulullah. Menkıbelerde 40 sene başını göğe kaldırmaya hicap edip zellesinden ötürü. Peygamber neye günah diyor? O bize göre belki sevaptır. Hazreti Adem'in yaptığı sevaptır. Onun için Kur'an-ı Kerim zelle diyor buna. فَاَزَلَّهُمَ الشَّيْطَانِ.
40 sene başını yukarıya kaldırma hicabı içinde hep yalvarıyor, yakarıyor, menkıbelerde deniyor. Hadis kriterleri açısından sıhhatli bir rivayette değil. Fakat şanı Adem'e, Sefiyullah'a yakışan bir şey. Ve Hazreti Ruhu Seyyidül Enam'a da uygun düşen bir şey. Hazreti Muhammed Mustafa hürmetine beni bağışla diyor. Cenab-ı Hak sen onu nereden biliyorsun diyor. Beni diyor cennetten, o esas makarden uzaklaştırdığın zaman dönüp kapının üstündeki serlevhaya baktım. Baktım ki la ilahe illallah Muhammedur Resulullah yazılı. Senin namı celinin bittiği yerde onun namı eşrefi başlıyor. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dedik ya, o gaye ölçüsünde bir vasıtadır. Gaye ölçüsünde bir vesiledir. Bu ona delice aşık olmak, andığın zaman burnunun kemiklerinin sızlaması senin için vazifedir, onun da hakkıdır. Çünkü olmasaydı sen şu kainatı bir kaos gibi görecektin. Stresten strese girecektin. Hiç farkına varmadan günümüzde dünya sersemlerinin, sergerdanlarının sarhoşça dünyanın arkasından koştukları gibi koşacaktın farkına varmadan. Silecektin kafandan ahireti, silecektin kafandan cenneti ve firdevsi, rüyetü ridvanı. Düşünemeyecektin bunları. Allah'ı düşünemeyecektin. Bu kapıları ardına kadar kale kapısı gibi, haşa estağfurullah, cennetin kapıları gibi, Reyyan kapısı gibi Allah'ın izniyle, emriyle açan oldu. Adeta o müfettihül ebvab olduğu sebep planında. Müfettihül ebvab Allah'tı. Sebep planında Hazreti Ruhu Seyyidül Enam müfettihül ebvab oldu. Küfürle, dalaletle kapanan bütün kapılar onun sayesinde yeniden ona doğru, ona doğru o dediğiniz zaman hep o derken 3 defa tekrar etmişler Allah dostları. Yahuve, Yahuve, Yahuve demişler. Bütün Esma-i İlahi cami, İphamiyet içinde bütün Esma-i İlahi cami bir isim olması itibariyle Yahu demiş inlemişler. Yahu demiş inlemişler. Evet. Reyyan kapısı gibi ona doğru bütün kapıları açan Allah'ın izniyle, emriyle, mesuliyet yüklemesiyle, sorumlu kılmasıyla yapan O'dur. Ona can kurban.